Merhaba arkadaşlar. Bugün portakallı kurabiye yapacağım. Süt veya yoğurdun yerine portakal suyu katacağız içerisine. Burada yüz yirmi beş gram tereyağımız var. Onun içerisine bir çay bardağı şekerimizi koyuyoruz. Önce onu iyice yumuşatıyoruz. Bir tane yumurtamız var. Bir de yumurta akımız var. Onu da ekliyorum şimdi. Bir tane kabartma tozumuz. Bir tane vanilyamız. Bir tatlı kaşığı da mahlep katıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da portakalımızın kabuğundan rendeledik. Onu da içerisine katıyoruz. Bir tane de portakal suyumuz var. Onu da sıktık. Onu da içerisine katıyoruz. Üç buçuk su bardağı elenmiş unumuz var. Onu da içerisine katıyoruz. Suyun fazlalığına göre fazla un da yiyebilir, az da yiyebilir. Çünkü portakalın büyüklüğüne bağlı. Bizim portakalımız biraz büyüktü. Bakacağız başka un isteyecek mi? Fazla sert olmasını istemiyoruz. Bir bardak un daha eledik. Onu da azar azar katacağız. Kalan unumu da ekleyeceğim. Bu hamur biraz sert oluyor. Bisküvi hamuru gibi. Mayalı hamur gibi yumuşak olmuyor. Elimize yapışmaması gerekiyor. Şu anda toplamda dört buçuk su bardağı unumuz oldu. Benim aldığım tarifte üç buçuk bardaktı. Portakalımız büyüktü. Bir de ben yumurtanın akını da içerisine kattım. Ondan fazla un yedi. Aldığım tarifte üç buçuk bardaktı.
Hamurumuz tamam oldu. Şimdi iki yağlı kağıt arasında açacağız. Kalıpla veya bardakla kesip şekil vereceğiz. Eğer isterseniz ceviz büyüklüğünde alıp avucumuzun ortasına yuvarlayıp hafif avucumuzun ortasına bastırıp şekil verip bu şekilde de olur. İstediğinize göre, yani bisküvi olacağı için kalıpla kesmemiz lazım. İki yağlı kağıt arasında yapacağız onu da. Bir yağlı kağıt üzerine sereceğiz. Birini altına serdik. Merdane ile incelteceğiz. Evet, hamurumuzu açtık. Ne fazla ince ne de fazla kalın olacak. Bir santim kalınlığında. Ben bisküvi kalıplarıyla keseceğim. Küçük olsun istiyorum. Siz isterseniz su bardağıyla büyük kesebilirsiniz. Üzerine şimdi yumurta sarımızı süreceğiz. Üzerine şimdi çatalla şekil vereceğiz. Çatalımızı ters döndürüyoruz. Hızlı bir şekilde çekersek daha kolay çekeriz. yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika pişireceğiz. Bu da ikinci tepsimiz. Toplamda iki tepsi çıkıyor. Şimdi ikisini beraber pişireceğiz. Kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardık. İki tepsi oldu. Alt üstü çok güzel pişti. Isınma süresiyle tam otuz dakikada pişti. Sizin fırınınızda farklı pişebilir. Benim fırınım fanlı. İkisini birden pişirdim. Süresini ayarladım. Yetmezse artırıyorum. Yeterse düşürüyorum. Siz kendi fırınınıza göre kızartın. Şu anda sıcak kurabiyelerimiz. Kurabiyelerimiz pişti, soğudu. Şimdi bir tanesini böleceğim. İçerisinin piştiğine bakacağız.
Ben meyveli kurabiyeleri çok seviyorum. Kekini de, elmayla da, portakalla da. Çok güzel oluyor. Dolaba koyun. Yani çayın yanında, kahvenin yanında bir ikişer tane, o yüzden küçük yaptık ki kahvenin yanına bile konabilir. Paketleyin, derin dondurucuya koyun. altı yedi ay süreyle durabiliyor. Çünkü bunun içerisinde süt de yok. Yoğurt da yok. Tez de bayatlanmıyor. Aniden misafiriniz geldiğinde kahvenin veya çayın yanına böyle küçük porsiyonlarda bir ikişer tane koyduğunuz zaman çok güzel oluyor. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.